Bu cümlemizi Arapçaya çevirelim. Yorumlara yaz. Yaz. Uktub. Fiilimiz ketebe yektubu. Mazi ve muzari formu. Uktub e, fiil emir hali. Yorumlara, yorumlar burada çoğul, talikat. Yorumlara yaz. Şimdi cümlemizi toparlayalım. Uktub, uktub fi, uktub fi, yorumlara. Bunu yorumlarda diye çevirmeyin. Yorumlara yaz. Fi ta'liqat. Harekesin son, son harfin harekesi esre olacak. Neden? Çünkü harfi cerimiz var. Uktub sen yaz. Bir kişi için söylüyoruz bunu. Eğer çoğul e, yani kalabalık bir kitleye hitap edeceksek uktubu deriz. Kadına hitap edeceksek uktubi deriz. Uktub fi ta'liqat, yorumlara yaz.